Piyango, bilet meselesi.
Hı hı.
Kumar mı?
Evet.
Kumar değil mi?
Evet.
Niye?
Haksız bir kazanç var orada.
Ama gönüllü yatırıyor.
Ve ama hak etmiyor yani. Bir şeyi yok, emeği yok.
Kumarbazlar da gönüllü oynamıyorlar mı?
Gönüllü oynuyorlar.
Basılıyorlar korona zamanında.
Evet. <chuckles> Evet.
3 gün sonra aynı yerde bir daha yakalanıyorlar. Yani gönüllü olmak haram olmasını engellemiyor.
Evet.
Dolayısıyla siz bu işi bile bile gönüllü yapmışsanız tamam, bu haramdır. Bir bilet alan insan ve evde bunu yine çıkmadı diye bağırıyor, feveran ediyor çocuklarının önünde.
Hı hı.
O zaman biz işin bu yönünde duruyoruz. Ailevi bir zarar veriyor.
Hı hı.
Kazanan kârda mı?
Değil.
Hiç duyduk mu? Ben hiç duymadım.
Evet, duymadık.
Kazanıp da çok mutlu olduğunu söyleyen.
Yok, tam tersi oluyor hatta yani.
Evet, bu kulübelerde orada burada ölüp kalıyorlar adamlar.
Evet.
Çünkü parayı bulunca harcıyor, onu çalıp çarpıyorlar insanlar.
Hı hı.
Bütün herkes akraba oluyor zaten.
Evet.
Onu saklıyorlar falan. Adam eline para geçmişken bizim insanımız fitneye, mal fitneye, ikinci fitne olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla biz piyango, millipiyango dediklerine milli olsun, milli olmasın, ne olursa olsun biz bunu bir fitne olarak kabul edebiliriz.
Kabul ediyoruz.
Birçok insanın bunun psikolojisi bozuluyor. Adamlar çıldırıyorlar. Niye her sene alıyor bu adam? Herhalde bundan bir zevki var. Var.
Var.
Yani çıkar ümidi ona moral veriyor.
Evet.
Yani kendisine göre bir takım tutmak gibi bir şey oluyor.
Evet.
O kendisine göre bir destek buluyor, ümit besliyor.
Bir ümit besliyor. Hı hı.
Böylece gidiyor bu iş.
Evet.